Yine başlar, yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda yeni gelen A14 bonus pası incelemesini yapacağız, alacağız. Ayrıca arkadaşlar bildiğiniz üzere bu Mumya M4'ü almıştım ben. Onunla alakalı daha önceden videosunu da göstermiştim, bedava nasıl alabilirsiniz diye. Etkinlikler yine gelmiş arkadaşlar. Onlardan da ufak bahsedeceğim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız da mutlu olurum. Şöyle bu hafta attığımız videolar ekranda gördüğünüz gibi, işte dün attığımız ödül yolu olsun, premium, işte bedava UC, diğer videolar ekranda gördüğünüz gibi. Eğer bildirim gelmediyse de arkadaşlar merak ettiğiniz videolar varsa izleyip beğenip paylaşırsanız sevinirim. Şimdi bir dakika, yeni bir şey mi geldi lan? Bir dakika. Tam bonus, ha tamam. Bonus pas gelmişti de şu sandıkları falan şeyleri görünce dedim ne oluyor falan filan. Şöyle bir bonus pasa girelim abi ilk başta. Burada seviye 18'den niye başlıyoruz? Ben seviye 18'den mi başlıyorum bilmiyorum ama. Neyse satın al diyeceğiz abi. 900 630'luk oluyor. Şunu alalım abi şimdiden hemen. Seviye kaç olduk? Al diyelim. Sanki şu gibi soldaki. Işıl kemer gözcüsü seti. Tamam. Hidrolik çatlak sis. Tamamdır. Kaç seviye olduk abi? Ha, 18 olduk. Anladım. Onu alınca 18 oluyormuşuz. Şöyle bir bakalım abi ne var ne yok. Setimiz bu şekilde. Şöyle aç deyince dur bir dakika. Böyle bir geçiş yapıyor. Işıl kemer gözcüsü seti, kıyamet yargıcı seti. Set biraz ikisinde farklılaşıyor. Yine arada normal ödüller var. Ondaki sis bu şekilde. 11'deki zaten bu şeyleri biliyoruz. Bu arada 2'de de olması lazım. Aynen. Kombinler. Bunlar birkaç sezon daha anca biliyorsunuz fullleyebiliyoruz. Öyle bir olay var. Emoji nasılmış? Vay. Emoji güzel. Emojiyi sevdim. Kaskımız var. 30'da seçme kısmına geliyoruz. Ya benim mesela M249'um var. Diyorum ki acaba bunu mu alsam ilk başta? Diğerini de alırız da. Güzel bu arada, desen de güzel yani, köpek balığı deseni. 4 seviye bence çok iyi.
30. M249'a bakarsak şu şekilde. O da 5 seviye. Bu da güzel. Yani desenler güzel bence. Hani setlerde belki biraz şeyler olabilir ama mesela son görünüş. Bu bayağı güzel duruyor lan. Hani bir bonus pas silahı için öldürme mesajı da güzel. Aynen. Vurma efekti, süsleme yuvası bu şekilde. Güzel. 30'da bunlardan bir tanesini alıyoruz zaten. Bunu biliyoruz. Devam edelim. Ekstra bir şey var mı? Ha, bu arada çanta hoşuma gitti benim. Yani bir değişik. İki seviye falan. Enteresan, güzel bence. Yani bu sarılı sete uygun olmuş. Bu ne? Çanta süslemesi. Devam edelim. Hı, kılıca geçmedi. Niye geçmedi anlamadım. Şöyle bir pala. Yine standart setler. 60. seviyede arkadaşlar standart yine bir tanesini seçiyorsunuz. Sonra zaten her 2000 puanda, daha doğrusu 2000 puan topladığınızda şunu şey yapabiliyorsunuz. Bu set kısmını değiştirebiliyorsunuz artık. Bu kısım bu şekilde. Evet, açtınız mı açmadınız mı yorumlara yazarsınız arkadaşlar. 26 gün sanki birazcık az gibi geldi bana ya. Normalde bir ay falan sürmüyor muydu bonus pas? Sanki bu sefer günü az gibi geldi, bilmiyorum eğer yanılmıyorsam. Siz de yorumlara fikirlerinizi yazarsınız arkadaşlar bonus pasla alakalı. Evet, hemen şöyle bir şeyimize geçelim. Buradan bir çıkalım. Arkadaşlar bildiğiniz üzere, ha bu arada dün de söyledim videoda, belki görmemişsinizdir. Şimdi öbür videoya yazabilirsiniz yine. X100 çekilişi ay sonuna uzadı. Neden derseniz çünkü bak hala jetonumuz var. Yani 2 X100 jetonumuz var. Ama ve lakin oradaki yani videoda söylediğimiz şartlar tam oluşmadığı için hadi dedik bir 15 gün daha koyalım. Hem oluşma ihtimali artar. Ay sonuna kadar arkadaşlar oradaki şey dediğimiz şeyler oluşursa bunun çekilişini yapacağız. Yani harcamıyoruz, yani duruyor o şekilde. Gelelim M4 meselesine arkadaşlar. Şuradaki M4'ü biliyorsunuzdur. Hemen göstereyim. Nerede lan o? Bir dakika.
Kanalda da videosunu göstermişim. Mesela bunu bedavaya alma ihtimaliniz var arkadaşlar bu M4'ü. Mumya M4 diye geçiyor değil mi? Mavi mumya ile beraber gelmişti hatırlarsınız. Ben bunu mavi mumya ile almadım arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Kanalda videosu var zaten bununla alakalı. Şimdi oyuna da bununla alakalı etkinlik geldi yine. Yani bu etkinliği belki gözünüzden kaçırıyorsunuz ama tabii birazcık hani yaptığınız şeyin de hani beğenilmesi lazım. Tabii biraz şans olayı var sonuçta illaki. Ama bedavaya getirebiliyorsunuz. Niye? Çünkü bir tanesini seçiyorsunuz içinden. Şimdi burada buraya geliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi tasarım olayları tekrardan oyuna eklendi arkadaşlar. Burada ne diyor mesela? Gönderim aşaması Ağustos'un 1 ile Eylül'ün 15 arası. Bak şurada mumya setini görüyorsunuz ya. Ya o video kanalda mevcut. Size bayağı bir ödül gösteriyor. Setler gösteriyor arkadaşlar. Oradan bir tanesini seçebiliyorsunuz. Ekstradan bir şeyler daha gönderiyor ama bir tanesini özel seçebiliyorsunuz. Ve o seçeceğiniz şeylerin içinde de, ödüllerin içinde o M4 de var. Yani mumya M4 de var. Yani onu seçiyorsunuz abi. Eğer burada belli bir sıralamaya girerseniz, şeyinizi yaparsanız, beğenilirse bu sefer ne oluyor abi? Silahı da beleşe getirmiş oluyorsunuz. Yani buradaki etkinlikleri kesinlikle takip edin. Kanaldaki videoda yani belki bir ay oldu mu bilmiyorum ama orada ayrıntılı anlatmıştım. Oradan da ayrıntılı buna bakabilirsiniz arkadaşlar. Buralara da girin abi. Yapın. Şimdiden hepinize bol şanslar bununla alakalı. Evet gençler, bugünkü videomuzun konusu bonus pastı. Bir de bu yeni gelen M4'ü alabilme ihtimaliniz olan etkinliklerden ufaktan bahsetmek istedim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.